Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte döner oyunu oynuyoruz. Oğlum ne ara girdi reklam. Neyse. Evet arkadaşlar, bu döner göstereceğim şimdi birazdan. Döner efsane. Gir. Aa! Şöyle iyidir ses. Başla güne. Arkadaşlar bu oyunun ismi Efsane Döner Efsane. Arkadaşlar bakın.
Sorun değil.
Arkadaşlar Türkçe'ye ayarlayın. Farklı diller var da Türkçe daha iyi bence. Sanki Türk değilmişsiniz gibi soruyorum ben de. Abicim. Arkadaşlar şurada süremiz oluyor. Kes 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 kes. Aha birisi geldi. Abim benim, hoş geldin. Hoş geldin abim benim. Ne yapalım abimize? Arkadaşlar iki elinizde kullanabilirsiniz bu arada. Yapalım abimize bir tane döner. Gelsin abime döner. Abi seni bir dakikalığına bekleteceğim. Dayı uyuma dayı. Dayı sen ne yapıyorsun? Hadi ya. Bir saniye kanki, bekleteceğim size. Patatesini koyalım. Buyur abim. Afiyet olsun. Ver paraları kardeşim benim. Ne istiyorsun? Buyur abi, ilk önce senin olsun. Elim dönmedi. <laughs> Arkadaşlar galiba şu beyaz şey yoğurt. Al abim sen şunu. Aa, ne yapıyorsun lan? Oğlum şöyle. Arkadaşlar patates hemen bitiyor bu arada ya. Arkadaşlar paraları almayı unutmayın bu arada. Ha. Ben ben de diyorum Allah Allah. Evet arkadaşlar böyle Suriyece yazıyor. Çok sinir oldum Suriyece yazdığı için ya. Yapsana şurada efsane döner diye yaz değil mi yani?
Yapalım abime. Hadi bakayım abim. Üzüldün abi sen. Bu adamı çok beklettik. Gerçek oyun olsa adam şimdi bize söyleyecek yani. Al abim benim ürünü.
Anlaştık.
Durun bir saniye ablam. Abim ablamdır. Allah adam üzüldü. Yürü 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 koş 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 koş. Arkadaşlar e, buna en az yirmi beş like gelirse beni mutlu edersiniz. Part ikisini çekelim mi? Bana göre çekelim bence. Ben bunu çok eğlenceli buldum ya bu oyunu. Vallahi çok iyi ya. Abla ablacığım ablam al ablam. Sağ ol, Allah bereket versin. Ablam afiyet olsun. Biz patatesleri hazırlaya koyalım. Al şunu. Al abi sen. Döner de kalmadı ki ya. Kes kes kes. Oh, mis gibi mis gibi. Yağlar akıyor. Lan patates koymadık. Neyse abla sıkıntı olmaz galiba. Pardon ablam. Patatesim yoktu. Bir de unuttum. Aa! Oo dayım benim. Üç parça. Oha altına bak. Arkadaşlar. Bence yapalım mı? Yok şimdi. Bekleyelim. Öbürkü tura öbürkü tura bay bay. Oğlum Brawl Stars şeyini çıkıyor. Arkadaşlar like atarsanız Brawl Stars'ta oynayacağız. Hatta yükleyeyim isterseniz. Ya da dur. Biraz sonra yüklerim. Ne yazıyor burada? Ücretsiz para kazanmak için oyunu değerlendirin. Kaç para para veriyorsun? <laughs> Aa! Bu ne ya?
Giremiyorsun bu oyuna galiba arkadaşlar. Ben yükledim ama giremedim ben bu oyuna. Çok saçma. Bir denedim bakalım belki rahatlarım falan diye ama olmadı.
Küçük bir cihaz, ekmeğe ihtiyacınız olduğunu gördüğünde size bir tane fırlatır.
<laughs>
Serinletici portakal suyu, serinletici por, serinletici portakal suyu, serinletici, serinletici, serin, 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 pat, gel, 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 gelişmeniz gerekiyor.
Oo!
Patatesleri daha hızlı nasıl kesebileceğinizi öğretebilirim. Küçük bir cihaz, döneri elinizle sarmayı bırakın. Bu cihaz sizin için yapar. Dönerin fiyatını artırın ve müşterinin döner malzemelerini seçmesine izin verin.
Hmm.
Serinletici portakal suyu.
Sen portakal suyu, sen portakal suyu diye diye verdi kaldı adamcağız ya. Sen portakal suyu, sen portakal. Arkadaşlar bir de nasıl hile A P K oyun indirilir onu göstereceğim öbür videoda. Şunu da bitirelim artık, videoyu kapatalım. Döner bizim döner. Gel gel abim, gel abim, kes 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 döneri. Anam oyun dondu.
Zevkle.
Abim meyve suyu istiyorsunuz mu? Ha, meyve suyu isteyenler altında çıkıyor. Yürü git. Pardon abim, şaka yaptıydım. Arkadaşlar Roblox'un açılmasını istiyor musunuz? Yorumlara yazın o zaman. Ben de evet Roblox'cuyum arkadaşlar. Ama ne zaman evet arkadaşlar neden kapandı söyleyeyim Brookhaven'dan. Brookhaven'da hani garip garip hareketler oluyor ya, aşktır maşktır sevgililiktir.
O yüzden kapatıldı zaten. Ama arkadaşlar V P N'le giriliyor ama ailenize bir sormanız gerekiyor. Yani ben. Ben V P N'le eskiden giriyordum ama artık girmiyorum. Neden mi derseniz Roblox'a canım girmek istemiyor. Evet arkadaşlar.
Emrinizdeyim.
Sümüklü. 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 Adam almadan hemen. Çık çık arkadaşlar, adam almıyor. Bir dakikamız var.
Hemen geliyorum.
Arkadaşlar ben de böyle bugün buldum zaten. Allah bir baktım, Allah Allah ne oyun ya böyle dedim. Ama güzel oyunmuş. Ben böyle oyunları ben çok merak ederim arkadaşlar. Nasıl bir oyun, nasıl bir şeydir diye. Al abim ya, üzülme sen.
Anlaştık.
Ne istersiniz ablam? Neyse arkadaşlar, videonun sonuna burada gelirim. Buradan devam edebilir miyiz bilmiyorum. Hep e, kendinize iyi, iyi bakın. Hoşça kalın.